Ya işte beni mezarcı yapan adam gibi adamlar bunlar ya. Anladınız mı? Patlattın onu, patlattın onu, aldın onu. Ya böyle samimi insanlar geldiği zaman çok gurur duyuyorum kendimle, izleyicimle ya. Ya mükemmel insanlarsınız gerçekten arkadaşlar. Önümüzde adam sprey abi, yolun ortası, yolun ortası, yolun ortası.
Nerede?
Helal, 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 helal. Aha. Ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Orada büyük ihtimalle ölmüşümdür. Düşünsenize bir giriyorum hesap ban yiyor. Oha.
Merhabalar.
Evet canlarım, aşağıya doğru inişimizi yapıyoruz. Fatih Ligi'nde One Man Squad bizi yoracaktır. Yani şöyle bir bakayım şuralara. Tamam, ben burayı temizleyeceğim arkadaşlar ama ben burayı temizleyinceye kadar siz de videomuza bir like atıp destek olursanız beni mutlu edersiniz. Bir de abone olun kanka, olmuyorsunuz canlı yediklerim. Abone olun, abone. Tamam geldim kanka. Kötü oynadım bu arada. Çünkü günün ilk oyunu. Eller ısınmış durumda değil, cacık gibiyiz ama neyse sıkıntı yok. Buradayız, ayaktayız, ölmedik, yıkılmadık. Şans eseri de olsa buradayız arkadaşlar.
Ben zaten bu hayatı şans eseri yaşıyorum.
Bana çok kill lazım arkadaşlar, aşırı derecede, ama Fatih Ligi de olsa bir 20 killimiz çok rahat var diye düşünüyorum. Aha. Kanka gördünüz mü, elektrikler gitti, benim internet de gitti. Nasıl la? Öldüm mü acaba? Orada boş boş duruyordum. Şu an ne olduğuna dair hiç fikrim yok. Elektrikler gitti. Gel artık bir zahmet ya. Gitti geldi elektrikler. Yani bu bir tık sıkıntı olabilir. Ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Orada büyük ihtimalle ölmüşümdür. Sabırsızlıkla bekliyorum sadece. Yapabileceğim başka hiçbir şey yok. Düşünsenize bir giriyorum hesap ban yiyor. Oha.
Vay canına!
Ne oldu?
Ban yedim ben galiba.
Aa, solundan adam.
Tekrar maça bağlan diyecek mi bilmiyorum. Maça bağlan derse demek ki ölmemişim demektir ama o adamla benim içimden 10 kere geçer orada. Ya da yanı başımda bekliyor da olabilirler. Bilmiyorum. Tamam giriyor. Oha! Mücadeleye girdim tekrardan. Bence başımda bekliyorlardır.
Merhabalar.
Oha. Selamünaleyküm.
Can sesimiz geliyor mu?
Kanka geliyor.
Aleykümselam. Kral nasılsın kral?
Sen Sana
Ya
Allah'ını seveyim senin.
sıkıyorlar.
vallahi iyiyim kanka ya. Ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Kanka sizi vuruyordum.
Dondu gitti bak.
Elektrikler gitti geldi. Lan dedim ben de.
Biz başında bekledik biliyor musun?
Ne dedim sana Soner? Ne dedim sana? %100 oyun şey yapmıştır demedim mi?
Biz başında bekledik, biz başında bekledik şey olmasın diye, biri öldürmesin diye seni.
Kanka çok teşekkür ederim. Ya ben de içimden ne dedim biliyor musun?
Sağ ol.
Hatta dışımdan da demiş olabilirim. Hani beni tanıdılarsa belki yanında bekliyor olabilirler dedim ya. Vallahi bak.
Bekledik. Ben her gün senin canlı yayınını izliyorum.
Reis.
Ben Soner Acar, Reşo Aga diye kayıtlıyım.
Aa, araba geldi,
Bak sen arkadaşı
Reis.
araba geldi.
bayılttım.
Araba geldi bak şurada. Tepede tepede.
Abi
Dikkat edin.
Abi
Arkada
Soner bırak.
böyle
Abi arka
da var, arkada da var.
böyle geçin de.
da dolu. Abi burada
Bende silah yok
Reis.
dolu, burada dolu.
ki.
Arkadan Tesla geliyor.
Aa geldi.
Spreyleyin, spreyleyin Tesla'ya. Lan beni vurdu yanlışlıkla kanka.
Abo, lan nasıl lan niye vurdun?
Bir şey olmaz. Yanlışla vurdu. Yanlışla, sıkıntı yok. Raşoa seni ekliyorum Raşoa. Oha olaya bakar mısın ya?
Ha geldim.
Abi hoş geldin, şeref verdin.
Kanka ne demek? Teşekkür ederim bu arada. Nasılsın?
Allah razı olsun. Sen nasılsın reis? İyisin inşallah.
Şükür kanka ya işte.
Abi
Uyandım bir kahvaltı yaptım. Dedim bir YouTube'a video çekeyim. <laughs>
kısmet olmadı Baro Bey'den dolayı.
O yanlışla vurdu büyük ihtimalle ya.
Aynen öyle abi. Yoksa niye koruyalım oradan?
Ha.
Dedim ben Adana'da oturuyorum. Seni Instagram'dan normalde Nimo TV'den böyle yayın açtın. Her zaman izliyorum seni.
Evet.
Bir gün diye diye lan denk gelmedi, gelmedi, gelmedi. Bir baktık dedik Allah lan bizim arkadaşı dedim vallahi dedim mezarcı. Dedi şaka dedim vallahi mezarcı. Dedi dur zıplayacağım.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Cihan Reis.
Efendim.
Biz mesela akşamları maça giriyoruz da bu takımla. Diyorum ki arkadaşlara, Reşo'ya diyorum ki vallahi diyorum mezarcı izledim diyorum.
Evet.
Acil girmemiz lazım diyorum. Tam gaza geldim.
<laughs> Eyvallah kanka ya. İyi ki varsınız. Bak sizin gibiler sayesinde hala ayakta duruyorum biliyor musun? Başka hiçbir şey değil.
Ya sen Allah'ına kurban ya sen adamsın adam adam
Allah razı olsun.
Siz de kanka.
vallahi.
Vallahi biz de öyle
Yani o güzel kalbin yeter ya.
neşesine
Eyvallah kankam benim.
Vallahi sonunda denk geldik ya.
oynuyoruz vallahi bu oyunu.
Çok sevindim. Kanka o zaman bir maç atalım, hatıra olup YouTube'a atarız hem ya.
Hey ya Allah'ını seveyim
Tamam.
Vallahi.
Reis bir de bana da istek göndersene Cihan Reis.
olur vallahi.
Kanka hepinizi öptüm.
Hatta ben sana gönderirim dur.
Ben attım siz kabul edin, ben bulamam. Bilmiyorum ki kanka. Kanka hepinizi de uçak gönderdim, hatıra kalır.
Allah razı olsun, eline koluna sağlık.
Eyvallah. Ne demek? Ya işte beni mezarcı yapan adam gibi adamlar bunlar ya. Anladınız mı? İşte biz küfür etmediğimiz için, saçma sapan şeyler üretmediğimiz için insanlar bizim samimiyetimizi seviyor arkadaşlar. Ciddiyetimizi seviyor. Mükemmel insanlar, yaşlı da büyükler. Küçük kardeşlerime de kötü örnek olmamak için elimden geldiğince kaliteli yayınlar, kaliteli videolar yapmaya çalışıyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur arkadaşlar. Her şey yolundadır inşallah. Hepinize keyifli seyirler.
Vallahi yayınlarını izlerken keyif alıyor inan.
He vallahi.
Eyvallah abi ya. Yaşlar kaçtı bu arada?
33.
Benim 32.
32 33. Aynı yaştayız hepimiz ha ortalama. Siz
Aynen.
He ben
88
38, 38.
4.
89 38 hay maşallah abi ya.
38.
Cemuz abi bizden büyük biraz. <laughs> Yaşlanmış.
<laughs> Ya
Yalnız en acemiler benim abi, ona göre ha. Fazla <laughs>
abi olur mu öyle şey ya? Şimdi biz yargıda açacağız.
Biz bak Tesla'ya iniyorduk.
Evet.
İnemedik, oraya indik. Sonra baktım sen birkaç kişi o Tesla'yı temizledin. Dedim vallahi dedim mezarcı burada. Dedi hadi ya dedim vallahi o dedim.
Evet. Evet. Bu Tesla inelim mi ya da Georgopol'a inelim mi, ne yapalım?
Fark etmez reis, nasıl dersen.
Vallahi canın nereye istiyorsa
Ya
Biz sana uyalım ya.
<laughs> öyle yap. Biz cesareti senden aldık, kusura bakma.
Kaptan sensin abi, kaptan sensin.
tamam. Bak bir şey söyleyeyim mi? Videoda izlediği gibi olmuyor. Videoda gaza geliyorsunuz ya. Burada daha çok gaza geleceksiniz kanka.
He. Ama biz senin videolarını izleyip gaza geliyoruz
Allah Allah.
Ha.
vallahi yemin ederim.
Şu an birlikte oynuyoruz, daha çok gaza geleceksin. Emin ol bak. Bak sizin gibi insanları gördüğüm zaman tekrar diyorum, bazen şey diyorum, acaba hani YouTube atmayı kesin mi?
Senden de ne demek reis? Hatta ben hatta neydim biliyor musun?
Heh.
Dedim şimdi canlıda değildir, öldürmeyebilir ama canlıdaysa dedim vallahi kıyar dedim, haberiniz olsun dedim.
Aynen.
He.
Aynen öyle. Canlı yayın dışı kesinlikle öldürmüyorum abi.
<laughs> Dedim. Canlı yayında işte dedim o öylesine girmiştir şimdi.
Evet.
Ya dedim çünkü canlı yayın sen girdin mi bana bildirim geliyor ya işte mezar canlı yayına falan girdik yani.
Evet abi.
Dedim canlı yayında değil o dedim. Baktım gerçekten de sen çıktın.
Vallahi sana bir söyleyeyim mi Cihan Baba?
Efendim reis.
Yani bunu samimiyetimle söylüyorum. Bir tek sen izlerken zevk alıyorum yayıncıların içinde.
Yok vallahi ben hiçbirini izlemiyorum yemin ederim.
<laughs>
Ne yalan söyleyeyim. Bir tek seni izliyorum.
Allah razı olsun abi ya.
Ya senin konuşman konuşman insana şey yapıyor böyle hani izlettiriyor.
Evet kanka, burada botlar var. Gelin onları vurun.
Watch out!
Vur
Bir çok olsun.
Yok ben şey derim.
sen vur reis.
Yok yok yok.
Yok bizim şey yok.
Ben kasmıyorum ben de şu an bak.
Benim öyle şeyim yok ya.
Yani bazen şey diyorum hani ya YouTube'a diyorum neden her gün video atıyorum diyorum. Yani 3-4 günde bir atayım falan diyorum. Sonra abi sizin gibiler denk geliyor, diyorum ki abi her gün atmam lazım ya.
Ya <laughs>
Yani seni seven
Ya at.
vallahi öyle, aynen öyle.
birileri var Cihan diyorum ya.
He, aynen öyle.
Ya olmaz mı? Sen adamın kralısın vallahi.
Vallahi yok mu?
Eyvallah.
Ama biz yıllar sonra yani bayağıdan belli hatta seni takip ediyor, bakıyor, izliyor. Hatta ben bir aralar ne yapıyordum bak yalan gelir belki sana. Benim diğer telefondan Nimo TV'yi açıyordum.
Aha. Evet.
Sen tam oyuna başlarken ben de <laughs> seninle girip girip çıkıyordum.
<laughs>
Lan diyordum Türk yine denk gelmedi.
Abi işte nasip olacak ya, nasip olacak.
He vallahi biz de öyle tesadüf can sıkıntısından girdik.
Hı.
Reşo da iyi ghost'tur ha Cihan Reis.
Oo sever. <laughs>
<laughs>
Ya böyle samimi insanlar geldiği zaman çok gurur duyuyorum kendimle, izleyicimle ya. Ya mükemmel insanlarsınız gerçekten arkadaşlar ya.
Hocam BM4
Abi bir tane de şurada var abi.
Enemies ahead!
bu gerçek adam gibi ha.
Enemies ahead!
Elinize sağlık.
Bir araba bulup gelelim.
Tamam abim. Aman.
Sıkıntı yok.
O değil, buraya girmişler ama bu bir şey kalmamış burada.
Abi önümüzden şey gitti.
O araba Toros.
Bir tane motor gitti, kovalamadım. Vururduk da. Birlikte oynayalım.
Heh.
Maksat muhabbet.
Kuzen binin.
Tamam abi.
Binin kuzen.
Geldim.
Kovalıyor onu oralarda bir yerde.
Çok samimi videolar abi ya.
Eyvallah, eline koluna sağlık abi.
Bak bunu kurgulasak böyle çıkmaz ya.
Vallahi olmaz,
Hani desek bak elektriğim gitti
Değil mi?
eyvallah doğru.
falan yapsan.
Aynen öyle. Yani
Solda abi durdum
Ha, solda araba
ha geldi Tesla
vurdum durdum
var.
arkamızda.
vurdum durdum vurdum vurdum direkt direkt vurdum. Elinize sağlık aslan. Helal. Bir tık yargı modu açtınız ha.
<laughs> Yok ya.
Arkadaşlar hadi gidelim.
Yok alamadım. Aldın mı? Nerede? Göremedim ben ya.
Yok ben alamadım.
He tamam aldım ben. Tamam aldım.
Bize düşman lazım.
<laughs> Gerisi kolay.
Dostumuz her yerde var. Aynen.
Eyvallah.
Böyle solda biri var.
Ha solda adam var.
Vurdun abi. Elinize sağlık. Abi önümüzde araba var.
Gel gel abi gel, hiç durma gel gel.
Bin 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 bin.
Gel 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 hiç durma. Bot var bin.
Yok ben biraz.
Güzel. Şu önümüzde araba var abi.
Mermi alırdı.
Sağda bak, gördün değil mi?
Nerede abi? Tamam abi. Aynen drop'un orada.
Allah Allah. Drop almamışlar abi.
Ha, gitmiş ya.
Drop alsanız abi. Yo almışlar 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 almışlar.
Abi şu dezgah olabilir. Şu karşıya belki pusu atmış olabilirler. Dikkat edin.
Groza var.
Bin bin bin.
İsteyen varsa Groza var.
Yo, bin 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 bin. Zaman kaybetme bin.
Bilmiyor lan. Bir dakika dur. Ha, tamam.
Ha,
Bu evde mi acaba?
Vallahi bunlar.
Solda araba var. Solda araba var. Gördük. Bak solda.
ha git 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 abi git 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 git.
Spreyle abi drop'a gibi. Kalabalıklar.
Git git git.
Abi
Tamam abi.
Git git git.
spreyleyin abi. Ne Allah ne verdiyse abi.
Tamam.
Yapıştır. Hadi bakalım. Patlattın onu. Patlattın onu. Aldın onu. Bitti onlar. İşte bu. İşte bu.
Bitti. Geçmiş olsun.
İşte bu.
Patlattık. Patlatmak bizim işimiz reis.
Boru değil, boru değil. <laughs> Gidelim abi gel.
<laughs>
Ben daha çok ki toplatırız.
Gidek abi aynen.
Bir tık tekerimizi patlatmışlar. Canım sıkıldı ama olsun.
Şey olmaz ya patlarız.
Önemli değil reis.
Abi kaçar kill var?
Valla bende de 4 var.
4 bende var.
Çok iyi.
Tamam. Yarım.
Yarın mı sende Şehmuz abi?
He, bir tane yanlışlıkla öldürdüm.
<laughs>
<laughs>
Hı.
Yeter ya.
Uçak geliyor.
Ben de sıfır abi.
<laughs> İşte abi ya.
<laughs> İlk defa hayatım boyunca böyle bir şey var ha.
<laughs> 0 kille oyun bitireceğiz.
Evet evet. Evet evet evet.
Eyvallah abi.
Abi şimdi yargı dağıtıyorsunuz. Ben ne yapabilirim ki?
Teşekkür
Ya yok abi estağfurullah ya.
Şimdi kaptan olmasa gemi batar. Kaptan sen olduğun
Batar.
Aa, helal.
için
Kanka bunu alalım.
Şu araba aynen abi alak biz bunu.
Bunda buz diyarı var bende, iyi oluyor bu görsel olarak.
Hı hı.
De, o benzin de iyiymiş.
Hı.
drop da 310 yönünde, haberiniz olsun.
Ya bize araba çıksın karşımıza abi, siz patlatın ya.
Aynen.
Aynen öyle abi.
Marked a location.
Fight'ı ben seviyorum, araba fight'ını.
Sıkıntı yok ya. Sen yanımızda olduğun sürece Allah izin verirse mermi geçirmez.
Ne demek abi? Önümüzde adam sprey abi, yolun ortası, yolun ortası, yolun ortası.
<laughs> Nerede?
Helal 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 helal. Helal. Elinize sağlık abi.
Sağ ol abi.
Eyvallah abi.
Bak Tesla durmuş abi burada.
Watch out!
Büyük ihtimalle odur. Önümüzdeki drop'a gidiyorum abi.
Tamam abi.
O değil de seninle oynamak da harbi cesaret veriyor be.
<laughs> Eyvallah abi ya. Allah abi, sağda sağda spreyle
Baro normalde ilk gördüğü...
Watch out!
abi, gördün abi. Gördün abi. Eyvallah abi.
Oradan bir mermi alsak nasıl olur reis?
Baro
Ne istiyorsun
Ne lazım sana?
sen yargı da
mermi? Baro bilmiyorum,
Bir 556 lazım bak
Solda biri daha var, sprey abi, sprey abi.
Baro'ya bugün bir özgüven gelmiş.
Enemies ahead!
Aha atladı.
Ben şuradan bir mermi alayım bir saniye.
Bir tık ligleri düşük olduğu için arkadaşlar, eğlencelerini oynadıkları için büyük ihtimalle düşük insanlar geliyor.
Acayip kasıyor.
Ben de anlam veremedim ama bir de şöyle bir şey. Okul saati ya. Oyuncu yok galiba. Saat 2:30.
Vallahi çok pis kasıyor.
Sıkıntı yok ya. Gelecekleri varsa görecekleri de var.
Hadi bakalım.
Ne şöyle telefon gelmiştir.
Heh.
Eyvallah telefon geldi ya.
Bu arabaya geçelim abi.
Tamam abi.
Abi birkaç tane botçuk vurduk. Oyun alanı bu adamlar düşük duruyor abi. Düşüyor kaldırıyorlar. Düşüyor kaldırıyorlar.
Düşük aynen öyle abi.
Ben de Baro gibi miydi?
Sol tepede araba kalmış abi, bak şurada.
Enemies ahead!
Gördünüz mü? Önümde, tam önümde.
Aynen abi. Gördüm abi.
Büyük ihtimalle
Tam
Watch out!
oradalar.
şurada.
Hadi hadi bol şans.
Şimdi
Ya Allah.
bak solumuzda da var.
Ya hak.
Yani, ha, arkadan atıyorlar.
Abi içinde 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 AFK. İçinde AFK.
Arkadan.
AFK kalmış herhalde.
Tamam. Diğeri de solumuzda abi, kalabalık. Buradalar kalabalık. Dikkatli olun. Abi durdum mecburen.
Abi arkada atıyor. Oo.
Abi galiba öldük.
Tamam.
Dur abi. Ben ooo yandık. Yapma ya. Ya yapma ya. Abi sen dikkat et.
Gel abi içeri. Gel abi içeri.
Geldim abi.
Tuttum abi. Sis attım. Vallahi abi kusura bakmayın ya.
Yok abi o kadar kalkan kaldırdım da her taraftan
Yok yok abi, ne kusur olur mu?
Ya işte oyunun sonuna bekliyorlar abi.
bomba geldi.
Rank kasıyorlar ya herkes.
Oo yine düştüm ben bombaya. Abi sen istersen beni bırak abi. Ben bombaya düştüm.
Sis var
Ali bir çay
Baro nazar
mı abi?
versene Ali.
ettiler.
Bak karşımızdan geliyor abi bak.
Sis var mı abi sis?
Var abi.
Tamam abi çok iyisin. Biz buradan her türlü çıkarız abi.
Baro niye sustun lan? Nazar ettiler.
Tamam abi.
Abi vallahi nazar ettik ya.
Vallahi ben sizi nazar ettim ya.
Yok abi yok.
<laughs>
Elin dert görmezsin sen ya. Vakit ayırman bile yeterli.
Estağfurullah abi.
Araba abi.
Ben aldım, ben aldım, ben aldım.
Araba çalıştı. Ha sen tamam.
Abi dur gireyim.
Tamam abi. Tamam.
Bunlar yerde yatıyor. Bir türlü göremezsiniz ha.
Evet abi ya.
Karşıda da adamları da görmüyor.
O ağacın o tepenin altındaydı.
Buraya bir bomba oturtursa hepimiz gideriz araya ikimiz de.
Abi herhalde o tutturamaz ya.
Kalkan var ya. Biraz zor gibi.
Bomba değil de arabayı patlasa kötü olur.
Oo, bak. Bak karşıda abi görüyor musun bak.
Vallahi görmüyorum abi ya.
Bak kayanın orada abi.
Arabayı patlatacak abi. Bir şey olmaz bize.
Yok yok. Al şunu sadece yeter.
Patladı adam.
Ne?
Lan arkadaş.
He? Yok onda kalsın. Bak mezarcı abinle oynuyor ha.
Abi gözükmüyor ki ya. Buradan çıksak nasıl yapacağız ki?
Güzel yatmış, güzel yatmış. Öyle bir
Güzel yatmış, karşıdaki de direkt bizi kesiyor.
yerle sıfır olmuş. Adam yılan bildiğin kobra ya.
Yılan değil ya bu bordo berel ya.
Bir şekilde çıkacağız abi.
Akrep akrep bu. Aynen öyle abi.
Reis sen bu kurtlar sofrasından.
Search for vehicles.
Yine yattı ha bak orada işte.
Aman abi dikkat et.
Abi çok sen dikkatli ol yeter. Biz buradan her türlü çıkacağız.
Abi
Soner'in adı dikkat. O da işte ama Reşoğa.
Oha.
Abi yukarıda sen istersen beni boş ver ya.
Abi böyle görüyor, yapacağım hiçbir şey yok biliyor musun?
Oo.
Keşke içeri
O
Baksana abi.
girseydik.
yere bu işte yere yatan bak yerden kalkmıyor bak abi.
Abi ya nereye kalkıyorlar ya, baksana abi ya.
Abi ya böyle oyun oynanılmaz abi ya. Böyle alev gizleyeni takıp kendini toprağın yeşilliğin içine gömüyor abi.
Ya
Ondan sonra diyor ki ben oyun oynuyorum. Lan oğlum bakın şu oyun oynamayı ya.
bak şimdi onlar birbirine girecek abi de. Yapacak bir şey yok, bazen böyle oluyor abi ya.
He vallahi abi doğru söylüyor.
Oyun bu, yapabileceğimiz hiçbir şey yok biliyor musun?
Yok abi eline koluna sağlık he.
Ama yere yatmak nedir abi ya?
Ya nedir abi işte.
Bak kendi kendine bomba attı salak herhalde.
Yok, yok o karşı takım da onlar. Bunlar farklı takım.
Hayır bu da inatla karşıya hiç sıkmadı.
Ama Zip
İnatla bize vurdu ha.
Aynen öyle.
abi silahla oynuyor.
Evet, hadi.
M24'le.
Lobiye gidelim abi gel.
Hadi gidelim.
Oo 5, 10, 13 kill. Güzelmiş aslında ya. Eğlenceli abiler. Arkadaşlar önemli olan burada kill değil. Bakın bende zaten 0 kill var. Zaten oyunculuğumu kimseye ispatlamak zorunda değilim.
Muhammed.
Ama abiler çok kafadar. Ve bunlarla bir hatıram olsun gerçekten istedim.
Ya yok, orada biz tam ters yerde durduk ya.
O yüzden YouTube'da.
İki grubun arasında durduk. Birine sıkıyorsun, öbürü bayıltıyor. Yani dışarı da çıkamıyorsun. Kaçma pozisyonumuz da yoktu. Cover alayak yerimiz de yoktu. Bana barası yok.
İyi bile dayandık. İyi bile dayandık.
Aynen.
Dayandık, aynen öyle abi.
Hayır o değil de o kadar abi adam aradık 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 bulamadık. Bir yerde hepsi.
Bulamadık. Geldik bir tane.
Evet.
Ya işte.
Adamların hepsi oraya toplanmıştı.
Aynen abi.
Abi yılan, yılan, bordo bereli, kobra gibiler ya mübarek. Vallahi.
İyi bir şey söyle. Ben bunu yine YouTube'a atabilirim. Sen söyle bir şey söylemek istiyorsanız.
Abi sevgilerimiz, saygılarımız, ne diyek ya abi, yani 10 numara bir insansın.
Hatıra olarak kalır abi.
Biz de oynadığın için teşekkür ederim. Emeğine, eline, koluna sağlık.
Uzun zamandır ilk defa öğlen oyuna girdik.
Yani gerçekten
Onda da sana denk geldik.
Evet.
yani <clears throat> gerçekten videolarını ve Nimo TV'de izlediğimiz gibisin.
Yani
Tartışılmaz bir adamsın ya. Gerçekten 10 numara kaliteli bir insansın. İzleyicilerin de gerçekten senin gibi.
Aynen abi ya. İşte bu yüzden sizi ve hani izleyicileri çok seviyorum abi. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun.
Mezarcı ailesine buradan selamlar. Herkese iyi başarılar, iyi izlemeler dilerim.
Eyvallah abi.
Aman Cihan abi bırakmayın sakın.
<laughs> Teşekkür ederim abi.
bir daha bu kadar samimi bir adamla karşılaşmazsınız giderse.
Sağ ol. Değil, mümkünatı yok. Hani diyor ya biz bazen TR'de tek, Türkiye'de tek.
Evet.
O da burada. <laughs>
Eyvallah. Arkadaşlar bizi YouTube'dan izleyen herkese teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.